Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Starbucks tarzında havuçlu kek yapacağım. Malzemelerimiz böyle. Bu orta boyda bir de küçük havucumuz var. Bunları rendeliyorum. Kekimiz için öncelikle iki yumurtayı tasımıza kırıyoruz. Arkasından yarım bardak şeker ekleyeceğim. Köpürene kadar çırpacağım. Bu rengi alan yumurta ve şekerimizin içerisine bir bardak su bardağı şöyle elenmiş unumuz var. Yağımız var. Yarım bardaktan bir parmak fazla, iki yüz miligramlık su bardağı. Şöyle hamur kabartma tozum var. Doktor Oetker kullanıyorum. Diğerleri hiç tarife uymuyor. Yarım paket kadar da kabartma tozumuz var. Ekliyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Ben iki taneydi. Bir tanesini çıkardım. Çok etrafa sıçratıyor diye. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi karıştırdık. İçerisine bir tatlı kaşığı değil de ben yarı yarıya yapıyorum tarifimi. Bir çay kaşığının ucuna karbonat ekliyorum. Tarçınım var. Bir tatlı kaşığı, onu da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. El blenderını kapattım. İçerisine cevizi ekliyorum. Yarım bardak kadar. Ve havucumuzu ekliyorum. Bu sefer spatula ile tekrardan karıştıracağım. Ben karıştırayım. Tek elle zor oluyor. Sonra size kalıba nasıl dökülür onu da göstereceğim. Evet, kekimiz böyle bu kıvamda oldu. Cevizli, havuçlu. Şimdi böyle bir borcama, ufak bir borcama bir karışlık yağlı kağıt serdim ve şimdi içine dökeceğim. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırına süreceğim. Evet, kekimiz pişti. Şu an kesemiyorum. Servis yapamıyorum. Çok sıcak. Soğuması için kenara aldım. Biraz fırında fazla bekletmişim ama lezzetinden bir şey kaybetmiyor. Afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.